Nasıl deprem güvenli hale getireceğiz diyeceksiniz. Yani söylemesi kolay, onu da söyleyeyim, ben ayrılayım. O da şu, şimdi kentlerimizi deprem dirençli hale getirelim diyoruz ya. Bu ölçek olarak kent dedim ben. Bu köy de olur, kasaba da olur. Yapacağımız işler şu. Yerel yönetimler birinci derecede sorumlu olacak. Hükümet onlarla kol kola girecek. Parti ayrımı falan yok. Bu iş siyaset üstü. Yani devlet politikası olacak. Şimdi bir kenti meydana getiren bileşenler yönetim, halk, altyapı, yapı stoku, çevre ve ekonomi. Şimdi o bölgede bir mikro bölgeleme çalışması yapacaksın. Benim bu kentimi tehdit eden fay kuşakları nelerdir? Ne boyuttadır? Kaç büyüklüğünde deprem üretir? Ne kadar tekerrür periyodu nedir? Her neyse onu bileceksin. Benim kentimin zemini nedir? Onu bileceksin. Hangi zemin depremin etkisini büyütür? Hangisini azaltır? Nerede heyelan olur? Nerede sıvılaşma olur? O da önümüzde olacak. Bakanlık isteyecek yöneticilerin önünde. Belediye başkanına bir müracaat geldiği zaman hayır kardeşim sen burada bina yapamazsın. Burası yeşil alan olacak. Çünkü burada sıvılaşma var. Bina burada zinhar olmaz. Ha şu bölgede 3 kattan fazla bina yapamazsın. Burada biraz yüksek yapabilirsin. Şuraları asla gidemezsin çünkü heyelan bölgesidir. Yani kendi kentinin doğasına uygun mekan kullanımını, kentin büyümesini ona göre planlayacak. Arkasından da şu deprem olursa hani ortaya çıkacak ya, benim kentimin nasıl diyoruz ki İstanbul'da tehdit denizdedir. Herhangi bir yerdeki kent yöneticisi tehdit nerededir onu bilince diyecek ki bu deprem olduğu zaman benim kentime ne zararlar verir? Halkımı nasıl etkiler? Kaç kişi ölür, kaç kişi yaralar? Üst yapımda ne olur? Neresi yıkılır, neresi kalır? Bütün o zararları önceden hesaplayıp daha sonra deprem gelmeden önce o zararları giderecek çalışmalar yapılır. Ya bu o kadar zor değil. Dünya bunu böyle yapıyor. Ve bugün bu sayededir ki dünyanın birçok ülkesinde artık deprem korkusu kalkmış. Biz bunu yapabiliriz. Paramız var, pulumuz var, bilim adamımız var, her şeyimiz var. Bir tek devlet iradesi yok, halk talebi yok ya. Yani bunun için şimdi bu zamanlarda halkla fazla böyle devreye almamak lazım. Üzülüyorum, ben de biliyorum acımız büyük. Ama bu günler geçince birinci derecede bu işin sahibi halk olmalı. Meydanları doldurup O siyasilere alkış tutan halkımızın onlara böyle pankart açması lazım. Can güvenliğimi sağlamayan bir parti benden oy alamaz.
Kolon kesiyorlar ama hocam.
Yani ya hayır ya her neyse onu halkı zaten halk deyince o analizde bilgilendirme, bilinçlendirme var.
Kolon kesen bir şeyden bahsediyoruz.
Ama benim demek istediğim bu işte biz halkı devreye sokamazsak, siyasilerden bunu talep etmezlerse can güvenliğini bir yere gidemeyiz.
Siyasi partiler yasasının değişmesi lazım hocam.
Çünkü
Neden diyeceksin?
ya değiştir.
Niye buraya geçtik? Söyleyeyim. Şu tartışma şu. Türkiye'de siyasetin finansmanının yerel siyaset olduğu ve inşaat sektörü olduğu iddia edilir ki bu konuya girersek zaten tartışma bambaşka yere gidecek.
Okan, ben
O yüzden
Hocam fay yasasından...
izin verirseniz şimdi hocayla ben programda soru sorunca tartışılamıyor ama artık söyleyeceğim, dayanamıyorum. Hoca iflah olmaz bir iyimser. Yani 1999 depreminde bunun bir milat olacağına inanmış. 2023 depremi için hala inandığını söylüyor. Muhteşem bir bilim adamı. Gerçekten bilimden başka hiçbir şey konuşmayan biri. Son sözlerimizi söyleyip ben hocayla birlikte veda edeceğim ama ben şuna artık gerçekten inanmıyorum. Afet Bakanlığı falan filan kimi kandırıyorsunuz ya? O Afet Bakanlığı'nda bir sene sonra ne olacağını hepimiz biliyoruz. Tarım Bakanı arayıp, Tarım Bakanı bu Tarım Bakanı'ndan bahsetmiyorum. Hani misal Tarım Bakanı arayıp diyecek ki Afet Bakanı'na, Sayın Bakanım bizim bilmem ne il başkanımız var. Onun bir tanıdığı var. Oralara işte şey ekmişler, mısır ekmişler. Orayı bir şey yapalım, açalım orayı. Falanca bakan arayacak, Enerji Bakanı diyecek ki bizim bir müteahhit arkadaş var. Oraya şey kuruyorlar, HES kuruyorlar. Orayı yapıyı açalım. Bunun hepsini biliyoruz. Bu ülkede Tarım Afet Bakanlığı'nı kurup başına Süpermen'i de geçirseniz çare bu değil. Çare aslında hocanın söylediği gibi siyasette falan da değil, millette. İnsanların bundan rahatsız olabileceği bir duruma geldiği bir Türkiye lazım. O da olur mu bilmiyorum. Ben 45 yaşındayım, ben göreceğimi zannetmiyorum. İnşallah benden sonrakiler görür. Ben halkın talebi oluşmadan bir hafta, iki hafta, bir ay sonra görürsünüz Türkiye'de nelerin konuşulduğunu.
İşte aynı şeyi söylüyoruz işte. Yok o yani.
Ama Afet Bakanlığı'na falan benim zerre ihtimalim yok.
Hayır.
Herkese de çok teşekkür ediyorum.
O yöntem.
Biz yayına böyle şey geldik. Bir kendi yayınımızı bitirip geldik.
Evet. Evet.
Özür dileyerek ayrılıyoruz. İyi yayınlar diliyoruz.
Peki.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Kısa bir şey girelim.
Hocam
Değerli hocamızı ve Candaş'ı yolcu. Hocam çok teşekkür ederiz.
Hocam çok teşekkürler.
Yo, aynı şeyi söyledik. Yani işte halk diyorum. Yani halkı bilinçlendirmek, halka, Türk halkına deprem kültürü kazandırmak lazım. Bu halkı depremi bilmesi vesaire halk kültürü demek değildir. Deprem kültürü demek değildir. Deprem kültürü onun kimyasıyla reaksiyona girecek, anlayacak. Yani ona da ben şöyle örnek veriyordum. Aynen Diyelim ki Erzurum'da paranız var, kalantör biri olarak gidip ben burada villa yapacağım, şöyle camları böyle kocaman olacak, balkonları böyle olacak, çatısı şöyle olacak desen, oradaki Erzurumlu bir dadaş der ki kardeşim ya sen burada o binada yaşayamazsın. Burada öyle bir iklim var ki seni dondurur. Böyle bir villa bir şeye yaramaz, böyle bir ev yaramaz diye. Onu söyleten iklim kültürüdür. O çoluk çocuk anneden babadan öyle geçe geçe gelmiştir.
Evet, çok çok doğru. Çok doğru. İşte hep onu anlatıyoruz.
O okumak değil. Aynen bir çocuk doğar doğmaz emzik araması gibi. O yani genlerinde vardır. <clears throat> Deprem kültürünü de bu millet kazanmalı. Böylelikle kendisi hata yapmamalı. Deprem konusunda böyle biraz hafif davranan insana da kırmızı kart göstermeli. Bunu da yapabilmeliyiz. İşte deprem kültürü kazandırmak böyle. Şimdi Japonya'da bu nasıl oluyor dediğin zaman bir Japon burada çıktı televizyonlara. Adam şaşırdı, biz sordu spiker ona. Ya peki siz nasıl denetliyorsunuz? Adam baktı, ne denetimi dedi. Bizde yapmazlar dedi. Yani işte olay bu. Yani biz bunu bir şekilde halkımıza kazandırmalıyız. Bunun için de biraz emek vermeliyiz. Bilim adamı olarak, siyasetçiler olarak, neyse aydınlar olarak. Bunu biz yeneceğiz. Başka çaremiz yok yani. Ben öyle umutsuz falan olduğumuzu düşünmüyorum.
İstanbul depreminden sonra mutlaka olacaktır.
Yeneceğiz. Mutlaka yeneceğiz İstanbul depreminden sonra.
Yani o bazen hani tam batmadan tekrar yukarı çıkılamıyor
Yukarı çıkalım.
Ya şu bizden adam olmaz muhabbetini bırakalım.
ya yani.
Ben hocadan yanayım.
Kim ben öyle bir şeye girmedim. Beni suçlama.
Ama o sonuç çıkıyor.
Yani ben bizden adam olmaz demedim.
Olur mu? Bir şekilde halledeceğiz. Gidin üniversitelere bakın o çocuklara. Onlar sahip bu.
Ne yapacağız üniversiteye gidip?
Her şeye sahip. Candaş şimdi nasıl programdan kaçarım diye bakıyor mu? Şimdiki üniversiteli çocuklar alıp götürecek hocadaki bayrağı.
Hayır, asıl ümitsiz laflar sizden başladı.
Hiç alakası yok.
Önce sen söyledin, sonra Candaş söyledi.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, öyle yaptınız.
Siyasetin finansmanıyla bağlantılı bir konu bu.
Evet ama hocam dedi ki Afet Bakanlığı kurulursa filan, ikiniz de itiraz ettiniz.
Ben hocadan yanayım.
Eğer biz bu doğal afetleri
Bizden adam olmaza ben başlamadım.
Ben biraz oradan başlayacağım.
yenemezsek,
Peki.
bak ne ekonomi, ne iş dünyası, ne o ne bu, bu ülke bekasını sürdüremez.
Evet.
Sürdüremez, evet.
Tarihin çöplüğüne Türk milleti atılır ve ebediyen
Evet.
Doğru.
gidemeyiz burada. Bak bu işin şakası yok.
Biz doğal afetleri yenemezsek doğal afetler bizi yenecek.
Evet, evet, evet.
Onu çok net bir şekilde görüyoruz
Öyle.
Hayır, şu açıklanan zarar zaten şu anda beklenen zarar, yani beklenen, Allah korusun diyelim yine, ama beklenen kayıp sayısı, kişi sayısı ve beklenen ekonomik felaket, o da bir ekonomik felaket şu anda.
hocam. Okan'cığım, programın başında Kerem söyledi.
Peki.
Kahramanmaraş'ta 7,5 büyüklüğündeki bir deprem senaryosu uygulanmış ve Sayın İçişleri Bakanı'nın da yönettiği 1400 küsür insanın katıldığı helikopterlerin, arama kurtarma ekiplerinin, araçların, gereçlerin hep beraber bulunduğu bir uygulamadan sonra Bu depremde düşün, 7,5 aşağı yukarı depremin büyüklüğü, bu depremden 48 saat sonra arama kurtarma ekipleri gelebiliyor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Kahramanmaraş'ta herkes, konuştuğumuz herkes 48 saat hiçbir
Biz müsaade isteyelim.
Uğur abi sözünü bitirir bitirmez gireceğiz.
şekilde müdahale edilmedi dediler mi demediler mi? Dediler.
Dediler. Evet.
Girelim, kısa bir ara verelim. Hocamızı ve Candaş'ı yolcu edelim. Teşekkür ederiz efendim.